Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere MEXC Global kripto para borsasında hesap açtıktan sonra bu hesabı nasıl fonlayacağız, nasıl para yatıracağız ve buradan elde ettiğimiz kazançları ve ana paramızı nasıl çekim yapacağız, bunu göstermeye çalışacağım. Dilerseniz hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle değerli dostlar, kanalda bulunan bütün borsa, global özellikle borsa hesaplarını para aktarma işlemini genellikle ben BINANCETR üzerinden yapıyorum. Neden böyle yapıyorum? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı ve özellikle devlet bankalarından doğrudan para yatırma işlemi yapabildiğim, güvendiğim ve uzun yıllardır kullandığım bir borsa. Tabii bunun alternatifleri de var ama ben evvelden beri bunu kullandığım için anlatımı da bunun üzerinden yapacağım. Hesabı olmayanlar için sağ üst köşeye bir video bıraktım. BINANCETR hesabı nasıl açılır, hesap nasıl onaylatılır, hesabın kimlik doğrulaması nasıl yapılır videosunu buradan izleyerek kendinize bir BINANCETR hesabı açabilirsiniz olmayanlar için. Çünkü Türk lirasını buraya yükleyip e, buradan B N B coin alıp B N B coin ile MEXC borsasını ben fonluyorum. Size de bu yolu göstereceğim. En uygun, en ucuz yöntem, en az kesinti yapılan yöntem bu arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Sizler de farklı yollar deneyebilirsiniz. Biliyorsunuz her geçen gün yeni uygulamalar, projeler çıkıyor. Videoyu izlediğiniz zaman farklı bir alternatif de olabilir. Ama ben en kısa ve hızlı olacak şekilde size anlatacağım nasıl işlem yapacağımızı. BINANCETR'de Türk lirası olarak fonladığınızı düşünelim. Buraya fonladığınız Türk lirasını borsa kısmına gidip bu T R çaprazında bulunan B N B üzerinden B N B satın alıyorsunuz öncelikle arkadaşlar. Bu işlemi de şurada satın al kısmından yapıyorsunuz. Bütün elinizdeki Türk lirasının yüzde yüzünü seçip veya istediğiniz miktarı şuraya da yazabilirsiniz. Bunun karşılığında B N B satın al'a tıklayarak cüzdanınıza B N B'leri alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Ardından buradan MEXC Global borsasına fonlama yapacağımız için buradaki hesabımızın cüzdan kısmına geliyorsunuz. Bakiyeleri görmemiz gerekiyor öncelikle. Bakiyeleri tıkladığımızda bakın cüzdanımızda bulunan kriptoları burada görüyorsunuz. Ben B N B'yi satın almıştım. B N B miktarımı burada kontrol ediyorum. MEXC Global borsası ne kadar göndereceksem buradan çekme işlemine tıklayacağım. Çünkü BINANCETR'den çekip MEXC Global'e yatırmam gerekiyor. Çekme kısmına tıklıyorum değerli arkadaşlar. Bakın doğrudan bana kripto bölümü açıldı. B N B olarak çekim yapabileceğimi görüyorum burada. Göndereceğim B N B miktarı şurada tutar kısmına yazarak belirleyebilirsiniz. Ben şu an içeride bulunan sıfır nokta sıfır on sekizin hepsini göndermek istiyorum. Bu kapsamda maksimuma tıkladım ve bütün elimdeki bakiye buraya yazıldı değerli arkadaşlar. Peki şimdi buradaki alıcı adresine ne yazacağız? Bunun için MEXC Global borsama geliyorum. Bakın burada cüzdan kısmı var. Cüzdanıma gidiyorum. Cüzdanın bölümünde yine bulunan kripto paralar söz konusu. Uzun uzadıya aşağı inmektense tokenlara kısmından B N B yazarak bakın Binance Coin geldi arkadaşlar. Bu sefer buraya ne yapacağım? Şu bölümde bulunan yatır butonuna tıklıyorum. Çünkü parayı BINANCETR'den alıp buraya yatıracağız arkadaşlar. Yatır kısmı geldikten sonra burada bir adres oluşması lazım. Ben borsayı yeni açtığım için önceki o videoda oluşturmuştum hesabı. Yeni olduğu için herhangi bir B N B giriş çıkışı olmadı. Binance Coin giriş çıkışı olmadı. O yüzden borsada üzerime oluşturulan bir adres söz konusu değil.
Tabi buradan önce ağımı seçmem gerekiyor. Bunun için de göndereceğim ağ burada bakın Binance Chain ağı görünüyor. Burada arkadaşlar Binance Chain'de Memo iki var. Tabi yok diyerek de kapatabilirsiniz. Ama Binance Smart Chain B E P yirmi ağında öyle bir durum söz konusu değil. Bir de dışarıya, yani Binance ağı dışında yapılan transferlerde genellikle ben bunu kullanıyorum. Bu daha etkili. Memo ile falan uğraşmıyoruz. Para çekme ağımı belirledikten sonra yine aynı ağ üzerinde olması gerekiyor. Bakın B E P yirmi, B E P yirmi görüyorsunuz. Burada B E P yirmiyi seçtikten sonra bana hemen burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bakın diyor, B E P yirmi ağında gönderiyorsanız karşı taraftan, ya B E P yirmi ağında cüzdan adresi oluşturuyorsanız karşı taraftan da B E P yirmi göndermezsiniz. Aksi takdirde gönderdiğiniz tokenlar kaybolur diyor. Yani paranın hepsini kaybedebilirsin şeklinde bir ikaz var. Ben bunların risklerin farkındayım diyorum ve onayla diyorum arkadaşlar. Hemen ardından adres oluşturmak için tıklıyorum. O diyor ki e-postanıza adresi göndereceğiz. Buradakiyle oradakinin doğru olduğunu karşılaştırın diyor. Tamam diyorum. Onayla diyorum arkadaşlar. Ve hem buraya geliyor hem de mail adresimize aynı adresi gönderiyorlar. Bu göndereceğimiz adres bu arkadaşlar. Şuraya tıklayarak kopyalıyorum ve ardından B N B alıcı adresi kısmına Binance T R'ye gelip yapıştırıyorum. Bu arada Binance T R'ye Türk lirası gönderme veya Binance T R'ye gelen bir token'ı Türk lirasına çevirip tekrardan Türk lirası olarak bankaya çekme işlemlerini, yani para yatırma çekme işlemlerini yine sağ üst köşede bir link bıraktım. O linke tıklayarak videosundan izleyip tabi buradan para gönderiyorsunuz. Geri gelen parayı da buradan alacaksınız yine. Yine özet olarak bu videoda anlatacağım onu. Ama Binance tarafında bu işin nasıl yapıldığını buradaki videodan öğrenebilirsiniz diyelim arkadaşlar. Adresi de yapıştırdıktan sonra tutarımızı maksimum olarak girmiştik zaten. Aşağıda gönder butonu var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar ve bizden onay istiyor. E-posta ve telefonumuza S M S kodu gelecek. İki adet ayrı kod gelecek. Bu gelen kodları buraya girmemizi istiyor arkadaşlar. Kodları girdikten sonra onayla diyorum ve çekme talebi gönderildi diyor. Çekme talebi gönderildikten sonra yaklaşık on dakika içerisinde, belki beş dakika içerisinde MEXC borsasına B E P yirmi A üzerinden B N B tokenlarım gelecek arkadaşlar. Böylece MEXC borsamızı fonlamış oluyoruz. Yani para yatırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz başka bir borsayı kullanarak. Neden? Çünkü MEXC borsasını T L olarak fonlayamıyoruz arkadaşlar. Böylece ya U S D T ya B N B, işte en uygun, en hesaplısı hangisi ise onlarla Türkiye'den fonlayabildiğimiz borsalardan bir tanesiyle bunu aracı olarak kullanıp buralara para gönderimi yapıyoruz. Daha önce anlatmış olduğum global borsalarda da aynı şekilde bu. Para yatırma işlemi bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz özet olarak da para çekme işlemini de anlatayım. Tam tersi değerli arkadaşlar. Gelen B N B'lerimi ben burada yine cüzdan kısmına gelelim. Oradan anlatmış olalım. Cüzdana geliyorum. Bu arada değerli arkadaşlar şu detayı da burada hemen geçelim. Aynı Binance'da B N B coin tuttuğunuzda alım satım işleminde, para gönderme vesaire işlemlerinde komisyon kesintilerine indirim kazanıyordunuz. Burada da aynı işlem var. Burada M X dediği bu MEXC Global'in kendi token'ı arkadaşlar. Yani B N B gibi, Binance'ın coin'i gibi. Burada da M E X C'nin coin'i M X arkadaşlar. Bu coin'i elinizde tuttuğunuzda buradaki indirimi kullanmaya hak kazanıyorsunuz. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Örnek veriyorum, yüz M X'iniz var borsanızda.
E, şuradaki bildirimi açarsanız eğer zaten burada detaylarını yazmış. Komisyon ödemelerini M X token'la yapıyorsunuz. Ben bunu etkinleştiriyorum. M X tutacağım çünkü elimde. Elinizde az sayıda M X varsa almak için aşağıdaki bana tıklanız diyor. Neyse, birazdan geldiğinde B N B'lerimi ben M X'e çevirebilirim değerli arkadaşlar. Ve borsada yaptığım işlemlerden yüzde yirmi komisyon indirimi de kazanmış olurum. Böylece bu detayı da burada belirtelim. Peki biz burada göndereceğimiz herhangi bir şey U S D de gönderebilirsiniz. Ben B N B üzerinden anlatıyorum diye şartlanmayın arkadaşlar. Ee, yine B N B yazdım ve şu an fonlamam henüz buraya geçmedi ama, e, çek diyorum. Sıfır olsa da ilk defa çektiğimde arkadaşlar para çekme uyarısı, risk uyarısı bana gösteriyor. İşte bu detayları okuyun arkadaşlar. Bunların hepsini kabul etmeniz gerekiyor. E, bunlardan hepsinin farkındayım. Hepsini kabul ediyorum. E, okeyledikten sonra arkadaşlar yine görüyorsunuz biraz önce Binance T R'de gördüğümüz ekranın aynısı geldi buraya. Burada da şuradan çekme işlemi yapmıştık. Yatırma diyebiliriz. Yatırma ekranına gelince o Fiba Banka da eklenmiş. Fiba Banka yoktu. İlk açıldığında bu borsa arkadaşlar Ziraat'le ve Vakıf'la fonlama yapıyorduk. Sonra Akbank eklendi. Sonra Fiba Banka'da eklenmiş. Güzel. Bu bankalardan bakın yedi yirmi dört Türk lirasını buraya yükleyip buradaki Türk liranızı bankanıza çekebiliyorsunuz. Mükemmel bir özellik. Devrim niteliğinde kripto borsaları için bence çok da kullanışlı olmuş. Binance T R'ye her zaman e, minnettarlığımı belirtmek istiyorum bu konuda. Biz yatırma işlemi T L olarak yapmayacağız. Kripto olarak yapacağız. Yani M E X C borsamdaki B N B'lerimi getirip buraya geri çekeceğim arkadaşlar. Veya orada bir kar elde etmişimdir veya ön satışa katılmışımdır. Kar elde etmişimdir. Ve B E P yirmi A üzerinden göndermiştim. Yine aynı şekilde almayı planlıyorum. Ee, bana diyor ki oraya yazacağın adres bu. Adresimi kopyaladım arkadaşlar B E P yirmi A üzerinden. Bakın bu uçtaki ve bu uçtaki A'ların aynı olması lazım. B E P iki değil B E P yirmi. Eğer aynı olmazsa kripto paralarınızı kaybediyorsunuz arkadaşlar. Geri dönüşü çok zor oluyor. Olmuyor diyebilelim. Para çekme adresini yapıştırdım. Çekilecek miktarı tümünü seç dedim. Bu arada hesabım fonlanmış. Yaklaşık iki üç dakikalık bir sürede bakın B N B'leri Binance T R'den M E X C Global'e göndermiş oldum. Burayı seçiyorum. Para çekme açıklaması Binance'da yoktu. İsteğe bağlı olarak siz de birine gönderiyorsanız bir şey karşılığında o notu görmesi için yazabilirsiniz. Gönderi tıklıyorum arkadaşlar. Gönder tıkladıktan sonra benden sıfır nokta sıfır sıfır bir ücret kesiyor arkadaşlar. Göndermeden önce bakın B E P yirmi ağında şu adrese gönderiyorsunuz. Bunu bir öbür taraftan kontrol edin diyor. Ve devamında gönderme işlemini onaylamak için e-posta adresini doğrulama göndereceğiz diyor. Bunu hemen alına tıklayarak e-mailinize gelen kodu buraya yapıştırarak onaylaya tıklayıp para gönderme işlemini de burada tamamlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Yine gelen parayı da burada T L'ye çevirip banka hesabınıza aktarabilirsiniz. Para yatırma ve para çekme işlemi tamamen bundan ibaret. Borsada nasıl yüzde yirmi indirim kazanacağınızı da biraz önce gösterdim değerli arkadaşlar. M E X C Global borsasına para yatırma ve para çekme işlemini anlatmış olduk. M E X C güzel bir borsa. Bunun Launchpad, Kickstarter, M D şeklinde bazı fırsatları yakalayabileceğimiz bakın buralarda uygulamaları var. Spot piyasada alım satım veya işte bunun yanında türev işlemler, kaldıraçlı işlemler vesaire son zamanlarda hızlıca geliştirdiği, özellikle Launchpad'i getirdiler, Kickstarter geldi, M D vesaire, bunları ayrı video konuları, hepsini çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Büyük fırsatlar yakalayacağınız uygulamalar olacak. MEXC Global'de hesap açmak için video çekmiştim. Bunu söyledim. Yine şu sağ üst köşede linki bırakalım. Oraya tıklayarak burada nasıl hesap açacağınızı, açtığınız hesabı nasıl doğrulayacağınızı, kimlik onayını, K Y C işlemini nasıl yapacağınızı tek tek detaylıca anlattım. Bunları uygulayarak yine video altına da, bu videonun altına da bıraktığım hesap açma linkini kullanırsanız sizden ricam, yaptığınız işlemlerden bizler de komisyon kazanmış oluruz arkadaşlar. Zorunda değilsiniz tabii ki de. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler adına. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşıp ve tabii ki de kanalımıza abone olup bildirim seslerini açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için desteğiniz önemli değerli dostlar. Gerek borsa gerek kripto paralarla alakalı sorularınız veya videosunu çekmemi istediğiniz konular varsa eğer lütfen videoların altına ve sosyal medya hesaplarından bana ulaşarak bunların talepte bulunun arkadaşlar. Bende e, bir iş planı var. Belirli konular belirledim ama sizlerin, takipçilerimin merak ettiği konuları bilirsem onları biraz daha ön plana çekmeye çalışırım değerli arkadaşlar. Bu detayı da hatırlattıktan sonra videomuzu kapatalım. Sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.